Kızlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne hal böyle? Ne kadar güzel olmuşsunuz. Benim bilmediğim bir şey mi kutluyoruz biz?
Anneciğim, sürpriz yaptım size.
Öyle mi?
Aysu'nun Defilesine hoş geldiniz.
Oo, kızlar görüyor musunuz?
Köy defilesi anne.
Ay takımı çok iddialı vallahi.
Aysu giydirdi.
Evet.
Bizi.
Öyle mi?
Evet.
Gelsene şöyle bir bakayım. Gel bakayım.
Anne biz de görelim şurada.
Bir dönsün anneciğim.
Oo, gel şöyle bir bakayım.
Sürprizlerle dolu bugün.
Şöyle bir yürü de bir görelim.
Şurada.
Anneciğim, seninle birlikte yürüsek olur mu?
Gel gel. Yok yok sen tek başına yürü olur mu?
Tamam. Peki.
Şöyle bir yürü bakayım.
Dön dön.
Wow, ne kadar güzel ya.
Tasarımını sen mi yaptın?
Evet, her şey-
Evet, anneciğim, baştan sona bana ait. Ben çünkü kırmızıyı çok seviyorum ve kırmızının hakimiyetini Şeyda'nın üzerinde göstermek istedim.
Nasıl olmuşum?
İyi ki Şeyda'nın üzerinde göstermişsin.
Güzel
İyi ki benim üzerimde denememişsin.
Anne, <laughs> neden öyle diyorsun?
Ya çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Çok değişik bir tarz. Güle güle giyin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Yerine geçebilirsin. Bu şapkalar hayırdır?
Anneciğim şimdi şöyle bir şey var. Dün Esra şapkalı A'yı kullanamadı. Biz de ona şapka getirdik.
Allah'ım yarabbim.
Çıkarınca kase, takınca kase.
Yıldızlar takımına ait olduğunu düşündüğüm çikolatalı kase tatlısı burada. Biz gece Habibe ile biraz aslında çalıştık.
Evet. Evet.
Antrenman yapıyoruz.
Yapabildiniz mi?
Bilmiyoruz ki.
Bir deneyin bakalım.
<laughs> Başladık. Kase.
Bu Arap çok gibi oldu ama.
Kim çalıştırdı sizi?
Büşra çalıştı.
Büşra çalıştırdı.
Ama anne bir şey söylemek istiyorum. Siz de Büşra diyemiyorsunuz.
Ben de onu fark ettim.
Evet. Siz Büşra'ya
Anneciğim ben çok fark ettim ama söylemedim.
Büşra.
Busra diyorum ben.
Hayır.
Hayır ya.
Onu da diyemedim.
Ben. Kağıt diyemeyen kız bana Busra dedim diyor.
Hayır. Ç'yi kullanıyorsunuz anneciğim, Ü'yü kullanmıyorsunuz. U kullanıyorsunuz.
Büşra mı diyorum ben sana?
Evet.
Evet.
Senin adın Büşra mı?
Evet.
Bundan sonra asla şaşmaz.
Yani.
Tekerleme falan söyleyemiyor musunuz?
Söylüyoruz.
Söyle bakayım.
Al şu takatukuları takatukacıya götür. Şu takatukacı takatukuları takatukulamazsa geri getir.
Sen?
Bir berber bir berbere gel beraber berbere gidelim. Berberde saçımızı keselim.
Öyle.
Peki şunu söyle o zaman.
Bilmiyorum ki tekerlemeyi.
Bir dakika şunu söyle. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak yoksa sarımsaklamasak da mı saklasak? Söyle bakalım.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak yoksa sarımsaklamasak da mı saklasak?
Aferin sana. Aferin.
Çok iyisin.
Aferin.
Gelişme var.
Sen zaten normalde hızlı konuşuyorsun ya.
Evet ya o yüzden.
Bu senin için hiç. yani, Evet, evet.
Ha, öyle mi?
Bugün şahane bir tarifimiz var yine size.
Evet.
Lavaşta kolay pizza.
Başka?
Dürüm ya da sebzeli bir börek.
Evet, börek.
Sebzeli börek. Şeyda senin var mı bir tahminin?
Ay anneciğim gerçekten yok.
Sana sormaya da çekiniyorum ama yani böyle.
Ya o bakışlar var ya, elinde bu eksik.
Gerçekten yok.
Git. Oo.
Bende o yok ama.
Şeyda bayağı mı demek istedin yani?
Ben Tamam.
Yer misin Habibe?
Hayır hayır. O olmaz ama o olmaz.
Aa, <laughs> neler oluyor burada?
Bunu alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Sepeti de eksik ama neyse.
Peki şimdi sana bu elmayı sunabilir miyim Habibe?
Hayır, asla yemem.
Yer misin bunu? Al al lütfen ye.
Aslında Habibe'nin sunması gerekiyordu ki sundu da.
Ama
Tam Habibe.
Hayır, beni cadıya benzetti ya kendisi.
Hayır, sen kırmızı başlı bir kız, o cadı.
anneciğim bakışlara bakar mısınız? Korktum ben Şeyda'dan bugün.
O elmayı getirdi, seni yiyip
Aa,
Bugün kork benden.
bayılman gerekiyor.
çok etkileniyorum.
Bu elma burada duruyor. Yedireceğim sana bunu.
Bana doğru bakmasın anne lütfen, çok etkilendim.
Ya.
Evet, gözleri de kocaman kocaman bakıyor bize.
Anneciğim çiçek geldi.
Aa, bana mı geldi?
Buraya size bir çiçek geldi. Size vermemi istedi.
Gerçekten mi? Aa, çok
Evet.
Aa,
teşekkür ederim.
Ya. Ne güzel.
Ay ne kadar güzeller.
Çok şaşırdım.
Güzel.
Anneciğim üzerinde not var.
Ay Gizem Köylü'ye diyor.
Evet.
Aa.
Anne merak ettik.
Kime?
İnan.
Gizem Köylü yazıyor orada.
Gizem mi?
Aa, ben size sandım.
Güzel.
Kim bana çiçek? Bir dakika.
Gizem Köylü'ye.
Gizem mi? Bir dakika buraya kadar.
Ya çok büyük hayal kırıklığına uğradım şu an.
Ben de şaşırdım.
Ben de ya.
Kusura bakmayın ama ben çok bozuldum.
Anneciğim.
Anneciğim ya.
Sizin olabilir. Çok şu an şaşırdım. Anneciğim.
Buradan eşime seslenmek istiyorum. <laughs> Lütfen rica ediyorum.
Ne tarafa ses?
Yani şu minnacık kızlara gelen çiçeğe bakın. Bize kuru bir ot dahi gelmedi.
Bir de en küçüğümüz benim arkadaşım.
Bir maydanoz dahi gelmedi yani. Çok çok özür diliyorum ama gönül koyduğumu söylemek istiyorum.
Ay.
Aysu kıskandın mı?
Yok hayır, Gizem adına çok mutlu oldum.
Ben çok
Gerçekten,
Gerçekten mi?
kıskandım.
gerçekten.
Çok kıskandım.
Anne ben Ayşe'yi üzüldüm ama ya, çok tatlıydı.
Ben ilk defa hayatımda <laughs> çiçek alıyorum bu arada.
Gel, yaşın kaç daha yavrum?
Hayır anneciğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lisede hep şeyde sahillerde gül satan ablalar bile olurdu. Kimse bana çiçek almadı. <laughs> Orada ciddiyim.
Peki sen bu çiçeği kabul ediyor musun şu anda?
Yani isimsiz ama böyle hani yakın bir ablam falan yolladıysa onu da...
Ablan olsa buraya yazar.
Hayranım falan var. O olabilir mi?
Seni sonsuza kadar destekliyorum.
Sonsuza kadar.
Hep arkandayım. Onun seni üzmesine izin verme.
O kişi bence o. Ama Habibe ama şöyle bir şey var.
O değil Habibe.
Benim bilmediğim gizli bir şey platoniğim falan mı var acaba? Acaba kim yolladı ya? Ay düşünüyorum.
Artık sen yemeğine de konsantre olamazsın. Deminden beri strateji uygulamaya çalışıyorsun. O da gitti. Buyur yavrum çiçeğini. Şimdi git gönül rahatlığıyla yemeğini yap. Bir daha da görmeyeyim böyle bir şey.